Hoş geldiniz.
Aynı mı ikisi de?
İkisi de farklı. O yolla ilerliyor.
Ha, bu vergi.
Şimdi bu sizin 100 lira paranız içeride ya. Seneye ödeme yapmadan önce arayın bizi. Ben dilekçe vermiştim. O paranın bu seneki borçlarından düşürmesini istiyorum. 2023 yılı borcundan düşürmesini istiyorum demeniz yeterli.
Evet. O yani Mayıs'tan geç de gelse ama faiz ekleriz yine düşüyor.
Evet, düşürürüz.
Hemen
Yani siz ödeme yapmadan muhakkak ya çağrı merkezini arayın ya da buraya geldiğinizde bize görüşün.
Ya da birebir. Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Su faturası mı?
Evet.
ASKİ ile görüşmeniz gerekiyor.
ASKİ ile görüştüm.
Tamam.
Şimdi şöyle, öğrendiğim kadarıyla ne kadar doğru bilmiyorum. Tamam, bu ödemeniz gerekmiyor dendi.
Yani
Fakat bu birikmiş borç olarak belediyeden bir evrak aldığımızda karşımıza çıkıyormuş.
Tapu işlemleri için Gaye Hanım'la görüşmek istiyoruz.
Tapu derken
Evet.
emlakla ilgili. Dışarıya çıkınca solda ikinci kapı emlak servisi.
Teşekkürler.
Oturacaklar diye şeyi söylediler, gittiler. 3 senedir molozlar duruyordu burada. Yani 20 sefer açtık, telefon ettik. Geçenlerde bir iki ay önce gelmişler. Şu filanlar ağaçları dikmişler yani öyle.
Üstteki komşunuzla ilgili zaten buranın talebini oluşturduk biraz önce.
Evet.
Buranın çimlendirilmesi, peyzaj çalışması yapılması ve bank yapılması ile ilgili talep oluşturduk.
Yani işte bank oturmak için gelen
İsterseniz sizin adınıza oluşturalım.
Kampanyamız vardı burada. Dolayısıyla İşte bank istiyoruz yani, yaşlılarımız gelip oturuyor yani.
Evet. Tamam, biz talebinizi oluşturuyoruz. Size bir mesaj gelecek, talep numarası gelecek. Oradan da takip edebilirsiniz.
Tamam.
Bunun dışında başka yardımcı olabileceğimiz bir konu var mıdır?
Öyle bir sıkıntımız yok. Ya akşamları domuzlarımız çok oluyor burada.
Evet.
Bir de bu petlere, şişelere de bir çözüm gelmesi lazım aslında.
Geri dönüşüm kutuları var mı buralarda?
şey yapıyorlarmış. Geri dönüşüm kutusu bizim oraya giderken var. Atıyoruz zaten, doluyor sürekli. Ben de 30-40 senedir biriktiriyorum yani. Yıllardır yapıyoruz. Yapıyorduk yani daha doğrusu. Millet eşyasını atıyor. Uzun süre kalıyor çöpler.
Hı hı.
Hani hiç hoş olmuyor.
Tamam, çöplerin düzenli olarak alınmasını da ekleyelim.
Tamam. Bir de yazında bu çöp kapakları sürekli açık. Onlar da sinek oluşturuyor ve ben bunun için de yazdım.
İlaçlanması.
İkamet adresiniz?
Yavansu Yolu Caddesi.
Değirmendere Mahallesi.
Değirmendere Mahallesi.